Modern çağ keşkelerin çağıdır. Bunu Platon'un bir örneğiyle açıklamak istiyorum. İnsan üç sever yanı vardır. Üç şey sever ve hayatında olmasını ister. Bir, para sever yanı. İki, bilgi sever yanı. Üç, şöhret sever yanıdır. Bu geçmişten günümüze, insanın varoluşundan bu yana kadar sürmüştür ve bundan sonra da sürecektir. Bugün sizlere Zelig'in müthiş hayatını anlatmaya çalışacağım. Aslında modern çağın hayatı, hepimizin hayatı. Çevrenizde gördüğünüz herkesin hayatı. Müthiş bir karakteri birazdan anlatmaya başlayacağım. Arkadaşlar, Zelig modern çağın en ünlü figürü, figüranı ve ustasıdır. Neden ustasıdır? Her kılığa giren, hayatı yalanlar üzerine kurulu bir karakterdir Zelig. Zelig'in halk gözünde hem kahraman hem hain ilan edilmesinin temelinde de zaten bu yatmaktadır. Kişilerin hayranlıkla baktığı modern çağ insanıdır Zelig. Özellikle Zelig ile ilgili bir filmi var. Kesinlikle izleyebilirsiniz. Modern çağ insanını anlatmaktadır. İnsanların olmak istedikleri kişidir Zelig. Takdir ettikleri kişidir. Peki Zelig sadece düşünsel olarak başka insanların yerine geçmemektedir. Bunu kesinlikle bunu bu şekilde algılamayın. Fiziksel olarak bir baterist olabilir, diş çeken bir dişçi olabilir, diğer gün bir doktor olabilir, diğer gün futbolcu olabilir. Bu karakterde bir insanın halkın buna hayran olması, olmaması imkansızdır arkadaşlar. Bunu bu şekilde algılamanız daha önemli olacaktır. Bunun altında yatan psikolojik nedenler. Peki Zelig neden bunu yapmaya çalışıyor? Bakın, bir gün halkın gözünde kahraman ilan edilirken diğer göz, diğer gün halkın gözünde hain ilan edilmesinin ardında yatan ince çizgi nedir arkadaşlar? Sevilme korkusu, sevilme. Artık küçüklükten beri yaşadığı eziklik duygusuyla birlikte gelecekte daha çok sözü dinlenen, daha çok parası olan, daha çok şöhreti olan insanlar tarafından takdir edilmeye, değer görmeye, ilgi görmeye çalışılan birisi olmuştur. Modern hayatın, büyülü gerçekliğin insanı ve simgesi haline gelmiştir değerli dostlar.
İnsanlara her zaman umut, bunu yapmasının altında yatan önemli nedenlerinden birisi de korkudur. Arkadaşlar, bunu kesinlikle unutmayın. İnsanı ya da insanlığı elde tutmanın en önemli nedenlerden biri, araçlarından biri umut ve korkudur. Toplumları, insanı ve insanlığı umut ve korku arasında bırakmadıkça asla başarılı olamazsınız. Zelig bu sayede başarıyı elde etmiştir. Zelig'in umut bağlaması medya sayesinde olmuştur. Medyada şekilden şekile girmiş ve halka yalanlar, kandırmalar vesaire farklı şeylerle yönlendirmeye çalışmıştır. Medya Zelig'i halka nasıl göstermişse halk Zelig'i o şekilde benimsemiş ve hayatına o şekilde yerleştirmiştir. İşte modern çağın insanı bu arkadaşlar. Medyanın insanı şekillendirdiği gibi. Zelig'in ne olduğu değil, Zelig'in neyi temsil ettiği önemlidir. O anda Zelig şöhret temsil ettiyse ve halkın gözünde kahramansa medyanın halkı nasıl yönlendirdiği önemlidir. Burada medya ile ilgili bir video çektim. Kesinlikle altta görebilirsiniz. Modern çağın insanı bu şekilde anlattım. Daha detaylı bir bilgilendirme olarak o videoyu izleyebilirsiniz. Zelig'in aslında büyülü gerçeklik, bunu bir mitolojik efsane olarak anlatıyorum arkadaşlar. Gerçek bir kişilik ve karakter değildir. Sadece modern çağın büyülü gerçekliğini insanların yamalı hayatlarına sunmaktadır. İnsanlığın öğrenilmiş çaresizliğine bir çare olarak Zelig vardır. Aslında çok ilginçtir. Zelig'in içerisinde de bir öğrenilmiş çaresizlik hissi vardır arkadaşlar. Bildiği şey, bildiği şeyleri insanlara aktarmak, insanlar tarafından sevilmek ve kendinden büyük gördüğü kişilere Tanrı kompleksiyle bakmak, kendinden küçük gördüğü kişilere de kul kompleksiyle yaklaşmak. Sizden daha büyüğüm, sizden daha şöhretliyim, sizden daha çok param var, sizden daha çok yakışıklıyım, daha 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 ilerlemeye başlar. İşte büyük sorun, insanlığın temelinde yatan büyük sorun budur. Daha. Daha kelimesi çok önemli bir kelimedir arkadaşlar. Bir üstünlük kelimesi ve lanetlenmiş bir kelimedir değerli dostlar. Bunu böyle bilmenizde fayda vardır. Kendinden büyük gördüğü kişilere de kul, kul kompleksi içerisinde kölelik yapmaya ve modern çağın bu gelişen dünyasında ayak uydurmaya çalışmasıdır. Onlar gibi olmaya çalışmasıdır.
Arkadaşlar, bu konuyla ilgili Zelig'in filmini izleyebilirsiniz. Çok daha detaylı, çok daha derin analizler içeren bir e, film olacaktır. Bununla ilgili Büyülü Gerçekçilik adında kitabında Zelig'le ilgili olayı anlatır. Olayın iç yüzünü de anlatır. Aslında inanın çevremizde gördüğümüz kişiler bunlar. Sosyal medyada gördüğümüz kişiler. Şekilden şekile, kılıktan kılığa giren insanlar. İnanın bunun altında yatan bir sürü neden var. Bu insanları kullanarak sosyal, siyasal, ekonomik ve benzeri her alanda rant peşinde olmaya çalışan ve insanları bu sevilen tip olarak insanları yönlendirmeye çalışan bir medya var değerli dostlar. Bu medya bu sevilen kişiyi sizin gözünüzde diğer gün lanetlenmiş olarak da çıkarabilir. Bugün alkışladığınız kişiye, kişiyi yarın yuhlayarak gönderebilirsiniz, linç edebilirsiniz. Bunlar görülmüş şeyler. Videoyu da Dostoyevski'nin meşhur bir sözüyle bitirmek istiyorum. Dostoyevski'nin Suç ve Cezası'nın ön sözünde bahsedilmektedir. Bir dönemin kahramanı ya da kahramanları bir başka dönemin kahramanı tarafından her zaman lanetlenmiştir. Bu her zaman böyle sürüp gidecektir değerli dostlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarımı izleyip abone olursanız, beğeni butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Bu şekilde videolar çekmeye çalışıyorum. Eğer istediğiniz bir video varsa yorumda belirtebilirsiniz. Bununla ilgili araştırma yapıp güzel bir video yapmayı planlıyorum. Görüşleriniz benim için önemli.